Evet gençler, günaydın. Saat şu an e, sabah sekiz. E, bir tıp öğrencisinin, Kocaeli Tıp'tayım bu arada. Yaz günleri nasıl geçiyor bu temada vlog olacak. Antrenmandan kesitler falan koyacağım. İlk defa antrenmandan kesit koyacağım çünkü arkadaşım da gelecek, o yardımcı falan olacak. Güne kahve yaparak falan başlayacağım. Öyle. Bu arada ben e, tıptan, birinci sınıftan çıktığımda doksan sekiz kiloydum. seksen sekiz kilo girdim, doksan sekiz kilo çıktım. Stresten falan kilo almıştım. Şu an tekrardan e, seksen dokuz kiloya düştüm ve hiç e, hareketlerdeki bastığım kilolar düşmedi. Göreceksiniz zaten antrenmanda. Yani yüz kilo bench'te çok rahat tekrar atabiliyorum mesela. Öyle. Hoş bir görüntü değil biliyorum. Evet abi, oldu gibi bir şey. Bence. Ya. Abi bu arada gözükemiyorum. Şu. Şu trisepsler tamamen bench press'in e, eseridir. Ya bench press, hani Savaş Cebeci'nin gereksiz diye bir videosu var ya. Ben ona başta katılıyordum. Böyle sporun ikinci yıllarında falandım. Ama ondan sonra katılmamaya başladım. Çünkü bench press sadece göğüs açısından değerlendirebileceğimiz bir hareket değil. Tüm üst vücudu compound olarak çalıştıran, yani e, omuz olsun, işte ne bileyim e, triceps olsun, göğüs olsun. Bu üç kas grubunu da çalıştıran büyük bir üst vücut için kesinlikle gerekli olan e, bir hareket olduğunu düşünüyorum. Zaten bu profesyonel bodybuilderların da programından hiç e, çıkarmaması, çok teknolojik e, makineler olmasına rağmen çıkarmaması e, bize bunu gösteriyor aslında.
Sonra diyor ki kalkın lan ya. <laughs> Yumurta topuklu ayakkabıyı bir alıyor eline.
Önce ben adam olmuşum. Onlar da beni takip etmişlerdir.
Diyor ki önce ben adam olmuşum diyor. Anlıyor musun? <laughs> Anlıyorum abi. Lokum güzel miydi? Gundi. Güzeldi abi. <laughs>
otuz dört ne oldu ki?
Ha, diyor ki, <laughs> Özgür kardeş sen kaç yaşındasın?
Mesela çok güzel söylüyor.
otuz dört ne oldu ki?
Burada biraz can sıkıntısından dönem ikide ilk konumuz olan kardiyovasküler sistemden birazcık okudum. Ciddiyetli değil, tamamen keyfiyetten. Burada Silahlar denen bir korku filmine gittim ve klasik korku filmlerinden sıkıldıysanız tam size göre inanılmaz güzeldi. Ben sonuna kadar sürükledi yani, çok beğendim. Burada akşam kardiyosu yapıyorum klasik. otuz dakika ile altmış dakika arası yapıyorum. Değişiyor ruh halime göre.
Fenasal acıktım. Bunlar benim akşam yemeğim. Böyle. Spor sonrası iyi gider.